Bugün sizlerle birlikte Avatar World'un evi büyümüş, sizlerle birlikte onu göstereceğim. İlk önce evi göstermeyeceğim. İlk önce ben öyle başlayacağım. Ve başlarken zaten evi göreceksiniz. O zaman öyle başlamadan ilk önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim.
Tevfik, nerelerdesiniz Allah aşkına? Az daha dönüyordum. Hayır.
Ha, buradan ay, karakterleri buradan alınmıyordu. Alalım karakterleri. Mesela bu. Bu.
Özel cüzdanı değiştirdi.
Ay, havuza düştüler. Bu bu. Bir de bunun arkadaşı arkadaşlar.
Var değil mi? İstediğimiz kadar. Arkası da gelecek. Çok var, çok.
Şimdi bu annesinin diyor ki neyse önemlisiz. Ne oynayacağım, çok sıkıldım. Niye? Kızım. Hiç arkadaşımla dışarıya çıkamam. Bir kere bugün dışarıya çıkabilir miyim arkadaşımla? Tamam, hadi dışarıya çıkmaya gitsin. Ne, gerçekten mi? Hemen ayakkabılarını giyer. Gitmeliyim. Bekle, bu işle gidemem. Ay. Bu işle gidemem. Ay. Ay, ay. Ay. Üçüncü kata, üçüncü kata. Bu arada arkadaşlar annenin odası normal, klasik aynen. Yani bakmanız gerek yok.
Yarısı çıkıyor. Tam kırk milyon olmuş.
Ay, en iyisi üstümde yatayım. Hangi üstüm giyinsem? Şu çok güzel, bunu giyeyim ben.
Peki.
Heh.
Bak ne kadar sevimli.
Hemen koş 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 koş. Ay, ay. Ay.
Seni veren Allah'a kurban.
Bu arada arkadan ses geldiği için özür dilerim.
Sana bir sürprizim.
Ay. Koş koş koş. Görüşürüz anne.
Aldın mı?
Dışarıya bir bakar mısın?
Ve gidelim.
İnanmıyorum. Yoksa
Nereye gideceğim söylemeyeyim.
Evet,
Sürpriz olsun.
artık başka arabayla gezmek yok.
Sürpriz. Surprise.
İlk önce böyle gider diye epey bir iş oldu.
Göreceksiniz zaten birazdan.
Planlar Hatta dükkan bile açabilir.
oğlum, canım.
Ananı de çağıralım. Torununu kucak. Çok istiyor.
Olur.
Pardon.
Şey haber verin. Aslanım, güzel yavrum. Canım benim.
Ay bunun için düştüler, pardon. Neye götürecek? Şimdi ikimizin de saçını boyatacağım. İkimiz de aynı saçlarından. Tamam olur. Ben kendi saçımdan memnunum. Bekle ya. Tarafa gidiyoruz. İkinci tarafta olmalı. Ay bir şey oldu. Çünkü biz ikinci taraf... Hayır biz üçüncü değiliz.
Ah,
Bir gitmeliyiz hadi.
neden bu kadar yakışıklı? Hmm. Hadi bebeğim, birazdan annen sana mama verir.
Ha gel koş. Bak burası hangi renk yaptıracaksın? Ben bu abla renginde yaptıracağım. Hmm. Ben de şunlardan yaptırayım. <gasps> Çok güzel oldu. Aa. Gayet güzel oldu da ben onu yapmak istemiyorum. Niye? Çünkü o bana biraz kötü geliyor. Tamam hemen yapalım. <gasps> Benimki de aşırı güzel oldu. Bence sen değiştir. Çünkü sana yakışmıyor saç rengi. Rengi deneyeyim. Bu da olmadı. Tamam. Şu renk acaba nasıl? Yok bu da olmadı. Belki sende yeşil var. Ama olmaz ki öyle. Siyah yeşil gibi bir şey olması lazım. Siyah yeşil gibi bir şey olması lazım.
Her neyse tamam. O zaman kahverengi var mı burada? Maalesef ki yok. O zaman benim bildiğim konfor var. Oradan saçlarımızı düzeltelim. Bir dakika. Ne oldu bir dakika. Sonra bu çok yakışıyor. Sen düzeltmeye gerek yok. Tamam sen düzeltirsin. Hadi gidelim. Ay. Görüşürüz. Şimdi gidelim. Makyajı gel. Ben bir şey yapmak istiyorum. Hangi yaptıracağız hadi. Tamam. İlk önce şuraya gidelim. Ama buraya bugün kurdular var gel. Ama kötü bir de. Ben bir şey yaptırmak istemiyorum. Ben şöyle bir siyah ruj. Ruj. Bir dakika, arkasında bir şey var onun. Hayır dağıtma sakın. Ne hakkın var, hayır. Bu ne? Bir şey buldum. Ne yapıyorsun sen? Çabuk o elindekini bırak. Bırakmayacağım. Ay. Acilen kaçmalıyız, gel. Şuraya oturup filmine bakmalıyız. Yani bunu seviyorlar. Alakası kullanması bir şey. Ama neyse hemen gitmeliyiz. Tamam. Kaçıncı kata gidelim bilmem. Bence ikinci kata. Hadi gidelim.
Her şey çok doğmamak için her şey olsa alır. Haklı. Doğmadan doğmadan.
Geldik. Hadi atlayalım. Pişt, pişt. Bak şuradan atlamaya var. Sen de atlasın. Ay. Anne bu elbiseler çok güzel, ben de yapalım mı? Olmaz, onlar senden çok büyük.
Bunu anladığın anda birden
Anne ya. Aa bak şurada bir tane kayacak var, oradan kayalım mı? Hemen gel gel.
her şey.
Ama kayılmıyor, üçüncü kattan kayılıyor. Ama üçüncü kata gidelim mi? Çok komik olur. Evet. Üçüncü kata giderler.
Bebeğimi bulun.
Sakin ol.
Aa,
Önce bebeğimizi neden kaçırdığını buna bir cevap bulalım.
Ne oldu sana? Ya yanlışlıkla kaydı ayağım. Buraya geldim.
Yanlarımızda var, yok olsun.
Tamam, sen çık ikinci kata gel.
Niye kaçırdı?
Ben üçüncü kata gidiyorum. Tamam, ben de gelirim.
Eğer para içinse kızımı kaçırdı. O zaman kızım da olacak.
Bir dakika. Neredesin? Ah, geldim. Çok güzel değişik şeyler var. Evet. Bunu oynayalım mı beraber? Ay. Oynayalım oynayalım. Ama başlamak için kart lazım. Kart. Kart lazım bize de. Tabii şuradan kart alalım. Tek kişinin alması yetiyor. Bunu da oynayabiliriz de. Yok bu. Ben buna taktım. İlk önce hadi bakalım sıra sıra. Sen şuradan kart bas. Sen hazır dur ama. Bu kaskını tak. Hı. Bir, iki, üç. Başladı. Ha, başladı. Ay, ay, ay. Hayır, yanlış yere gittim. Ya tek de yenildim. Sıra sende. Ay, kaskı tak sen sende. Kanka çıkartayım. Uy. Neyse. Başlat. Tamam, alayım kartı. Gidip. Ay. Ay başlıyor. Ben çekileyim. Ay hayır. Başka bir şey kalmamam lazım. Ay ay. Oh. Ay. Geliyor. Ay buradan geliyor. Ay buradan. Ay. Ay. Ya mükemmel oynuyorsun ama sen oynamışsın.
Yolda çamaşırhaneye
Ya hayır ya. Ama senden iyi oynadım. Yani. Ay çıkartamam ben de bunu, sen çıkar. Dur bak. Ah. Oy. Ha, neyse. Dans yapalım mı o kişilik nasılsa?
Anne yavaş yavaş kalk. Tepsiyi alayım.
Tamam, ilk önce ben değil. Taş kağıt makas o zaman. Tamam. Hayır, beni bekle. Ben buraya geçeyim. Aa, bunu okutmama gerek yok.
Ay çok yoruldum. Ben de ama evet işte
Sen ilaçlarını içtin mi Öykü? Kepra'yı da.
evet. Hmm. Yok tamam tamam. Ay çıktı. Hadi girelim. Hmm. Sonuna kadar çıktı, bunu yenebilirsen. Eğer ben sonuna kadar yaparsam tatlım. Hiç havalanma. Gel iyi bak izle.
Bebeği
<laughs> Futbolda oynayalım mı? Olur. Futbolda mükemmelim. Şekil. Tamam. Bas. Tamam. Bastım.
Ah.
Ay. Geçti. Yapabilirsin, yapabilirsin anne. Dur sana bakacağım. Çıkıyorum böyle. Ay. Hayır ya. Bir tane çekebildim maalesef. Başlatalım başlattım. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Of ya. Üç. Varsa. Evet hadi gel gidelim artık. Çok sıkıldım. Bekle bunu. Olsun. Onu da başka bir gün. Bunu istiyorum. Yeni kart almamız lazım o zaman. Alayım alayım. Yeni kart almam lazım. Koş. Ah burada. Yeni kartlar unuttum. Ay al. Ay alamadım. Ya. Ve bu bölümde sona eriyor. Bu arada çok sesim gelmediği için özür dilerim. Ay.